Arma 8x8 zırhlısı ilk kez TSK envanterine girdi. Aliyev'den Paşinyan'a uyarı. Eğer barış anlaşması imzalanmazsa, Kafkasya'da Batıya karşı Rus-Türk duvarında İran çatlağı. Amerikan üsleri hedefte. Washington'dan Bağdat'a sert uyarı. ABD yalnız kaldı. Türkiye'den rest. Artık tahammülümüz kalmadı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türk savunma sanayinin zırhlı kara aracı üreticileri geliştirdikleri yeni nesil çözümleri yurt içinde ve dışında kullanıcıların hizmetine sunuyor. Bu çözümler Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen çeşitli projelerle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırılıyor. Son olarak Otokar tarafından geliştirilen Arma ailesinin 8x8 versiyonu, Aselsan tarafından yürütülen Yener Modern Mayın Tespit Sistemi projesi kapsamında ilk kez Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kullanımına sunulan araç, sahip olduğu özel donanımlarla el yapımı patlayıcı ve mayınları tespit, teşhis ve işaretleme görevlerini yerine getirerek personel güvenliğini en üst seviyede tutuyor. Aselsan Yener, entegre edildiği zırhlı aracın önü ve yanındaki mekanizmalarla yönlendirilen radar ve metal dedektörleriyle güzergah üstündeki mayın ve patlayıcılara karşı önlem alınmasını sağlıyor. Yeni nesil radar algoritmaları sayesinde farklı toprak tiplerinde dahi farklı tip ve büyüklükteki tehditleri tespit edebilen Yener, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne önemli katkılar sağlayacak. Otokar'ın Arma çok tekerlekli araç ailesi de halihazırda 3 kıtada, Türkiye dahil 5 ülkede 9 ayrı kullanıcı tarafından aktif olarak kullanılıyor. Arma araç ailesi 2006'da geliştirildi ve 2015 yılında ihracat başarısına ulaştı. Araç ailesinin kullanımı zamanla yaygınlaşırken Birleşik Arap Emirlikleri'ne yapılan 400 adetlik 8x8 araç satışı bu alandaki en önemli ihracat başarılarından birini oluşturdu. Yüksek seviyede balistik ve mayın koruması sağlayan zırhlı monokok gövde yapısı, farklı niteliklerde görev ekipmanı veya silah sisteminin entegrasyonuna izin veren modüler yapısıyla öne çıkan araç ailesinin lideri Arma 8x8, modern muharebe sahasında ve barış gücü operasyonlarında orduların ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılıyor. Otokar, zaman içinde ortaya çıkan daha fazla koruma, daha fazla iç hacim ve daha büyük kule kullanımı gibi taleplere yanıt verebilmek için Arma 2 8x8'i geliştirdi. Arma 2 8x8'de birçok alt sistemi yerlileştiren Otokar, araca yerli motor entegrasyonunu da gerçekleştirdi. Arma 2 8x8 720 beygir 12.7 litre EcoTorque motor seçeneğiyle sunuluyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ronews TV'ye mülakat verdi. Ermenistan ve Azerbaycan arasında barışın sağlanmasına ilişkin soruyu cevaplayan Aliyev, Erivan'a dikkat çeken uyarılarda bulundu. Aliyev, zaman çizelgesi konusunda iyimserdim. Çünkü Azerbaycan tarafından hazırlanan barış antlaşmasının ön taslağı konusunda Ermenistan'la birkaç kez görüş alışverişinde bulunduk. Son yorumlarımızı 11 Eylül'de kendilerine ilettik ve yanıtlarını ancak 2 gün sonra alabildik. Yani yaklaşık 2,5 ay boyunca birkaç sayfadan oluşan bir taslak metni incelediler. Bu ne anlama geliyor? Bu süreci yapay olarak yavaşlatmak istedikleri anlamına geliyor. Şu anda Kasım ayının sonundayız ve yıl sonuna kadar bir barış anlaşması imzalanması umutları çok iyimser değil. Ancak bence zaman çizelgesi o kadar da önemli değil. Önemli olan her iki ülkenin de gündemi.
İşgalden ve etnik temizlikten zarar gören Azerbaycan'dı. 1 milyon Azerbaycanlı Ermenistan hükümeti tarafından sürgün edildi. Yaklaşık 15 bin kilometrekarelik bir alan yok edildi, dedi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, şimdi Karabağ meselesi bittikten sonra Ermenistan'ın bizimle anlaşmaya varmak için daha istekli olacağını düşünüyorum. Çünkü egemenliğimizin yeniden tesis edilmesi ve Karabağ'daki yasa dışı ayrılıkçı rejimin ortadan kaldırılmasıyla birlikte Ermenistan'ın daha cesur davranmasını veya müzakerelere girmesini engelleyen ana faktörün ortadan kalktığını düşünüyorum. Kısacası belirttiğim gibi 2 gün önce aldığımız son teklifleri değerlendireceğiz ve yorumlarımızı bildireceğiz. Ayrıca farklı yetkililer arasında ve farklı kanallar aracılığıyla çalışma düzeyinde temaslarımızı sürdürüyoruz. Barış için başka bir alternatif olmadığını düşünüyorum. Eğer bir barış anlaşması imzalanmazsa bu tüm bölge için çok kötü olur. Biz Güney Kafkasya bölgesinde hiçbir risk olmamasını istiyoruz. Tabii ki Ermenistan'ın ne bugün ne de gelecekte toprak bütünlüğümüzü sorgulamamasını ve Azerbaycan'a karşı toprak iddialarından vazgeçmesini istiyoruz, dedi. Rusya'nın Türkiye ile işbirliği içinde Güney Kafkasya'da batılı güçlerin bölgeye girmesini engellemek gibi bariz ortak çıkarları söz konusu. Ancak Yeni Türkiye Çalışmaları Merkezi Direktörü Yuri Mavaşev'e göre denge için sadece Türkiye'ye değil İran'a da güvenmek gerekiyor. Ancak İran'ın siyasi hamleleri dengeyi sarsabilir. Türkiye uzmanı Mavaşev, Rusya, Türkiye ve İran'ın Güney Kafkasya'da ortak politikası başlıklı analizinde siyasi ve jeopolitik açısından sürekli ayrı düşen İran'la Türkiye'nin bir anda kendilerini aynı safta bulduğunu ifade ederek şöyle devam ediyor. Karabağ Savaşı'ndan sonra bölgede durum değişti ve çatışmayı tetikleyen toprak sorunu ortadan kalktı. Türkiye, geleneksel Rus çıkarları bölgesinde Güney Kafkasya olarak da bilinen Transkafkasya'da benzeri görülmemiş konumunu güçlendirdi. Bakü'deki etkisi şimdiden hissediliyor. Azerbaycan ve Türkiye'nin 2021'deki Şuşa Deklarasyonu, NATO'nun 5. maddesine benzer şekilde Azerbaycan ordusunun bölgedeki yıldırım operasyonunun ardından şimşek gibi çaktı. Komşu İran'dan gelen sayısız açıklama ve endişeye rağmen İran ordusu hiçbir zaman çatışmaya müdahale etmeye cesaret edemedi. İranlılar uzun zamandır Ankara-Bakü hattındaki Türk ittifakının Tahran'da olumsuz etkileyecek şekilde güçlenmesinden duydukları memnuniyetsizliği dile getiriyorlar. Çeşitli kaynaklara göre İran'da 12 ila 23 milyon arasında Azerbaycanlı'nın yaşadığı gerçeğinden bahsetmiyoruz bile. Bu arada Cumhuriyet'in dini lideri Ali Hamaney konuyu kabul etmekte ve hatta bu konuda dersler vermektedir. Ancak Fars ve Türk dünyalarının Transkafkasya'da ortak çıkarları tarafları her zaman karşılıklı anlayışa götürmüyor. Türkiye'nin dış politikasındaki mevcut sorunlara yakında İran'da eklenecek gibi görünüyor. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kamuoyu önünde teyit ettiği kişisel bir görüşme için açıklamalar olmasına rağmen henüz netleşmeyen nedenlerden ötürü 28 Kasım'da Türkiye'ye gitmedi. Bu bağlamda Rusya için Türk tarafının gerçeklerle dost olması önemlidir. Aralık 2020'de Cumhurbaşkanı Erdoğan, Transkafkasya'daki tüm kilit oyuncuların katılımıyla Azerbaycan-Ermenistan İtilafı'nın yatıştırılmasını önerdi. Türk lider bu formatı 3+3 olarak adlandırdı. Rusya, İran, Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan. Ayrıca ülkelerimizin Dışişleri Bakanları düzeyindeki ilk 3+3 zirvesi Ekim ayında Tahran'da gerçekleştirilmişti.
Ankara, Moskova ve Tahran, bölge dışı batılı aktörlerin ABD, AB ve tek bir AB üyesi olan Fransa, bölgesel süreçlere müdahale etme girişimlerinden aynı derecede endişe duymaktadır. Türkler bu tutumlarını 29 Kasım'da Erdoğan başkanlığında yapılan ve üst düzey siyasi ve askeri yetkililerin katıldığı Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bir kez daha teyit ettiler. Aliyev'in Paşinyan'la en az iki müzakereye aracılık etmeyi reddetti. Önce Fransa'nın taraflı tutumu nedeniyle İspanya'da, ardından da aynı nedenle ABD'de. Sonuç olarak ABD ve AB iki taraf arasında bir barış anlaşmasına aracılık etmedi. Bir kaşık suda fırtına koparıldığına göre bu pek olası değil. Nitekim Aliyev'in pozisyonu Erdoğan tarafından da açıkça paylaşılmaktadır. ABD'li Time dergisinin Azerbaycan'ı Karabağ'daki sözde etnik temizlikten dolayı ABD'nin sorumlu tutması gereken petrol zengini bir diktatörlük olarak nitelendirmesi tesadüf değildir. Aynı makalede Türkiye'nin 29 Ekim'deki kuruluşunun 100. yıl dönümü vesilesiyle Azerbaycan-Türkiye tatbikatlarını bahane ederek Ermenistan'ı kesinlikle işgal edeceği belirtiliyordu. Söz verilen saldırı gerçekleşmedi ancak dedikleri gibi tortu kaldı. Genel olarak şartlar Rusya, Türkiye ve İran'ı cephenin aynı tarafında olmalarına neden oldu. Bu sadece katılımcıların kendileri tarafından değil, aynı zamanda karşıtları tarafından da kabul edilmektedir. Rusya'nın Türkiye ile işbirliği içinde Transkafkasya'da hala manevra alanı var. Ayrıca yerel gerçekliğe yabancı olan batılı güçlerin bölgeye girişini engellemek gibi bariz bir ortak çıkar da söz konusudur. Dahası bölgede birleşik bir cephe sunmak için cephenin de birleşik olması gerekmektedir. Sadece Türkiye'ye değil, İran'a da güvenmek gerekiyor ifadelerine yer verildi. Dün Bağdat, Washington'dan Yeşil Bölge'deki Büyükelçiliğinin hedef alınması üzerine sert bir uyarı alırken, Irak Başbakanı Sudani, Yeşil Bölge'ye füzelerle kimin saldırdığının belirlenmesi için soruşturma yapılmasını talep etti. Dün şafak vakti çok sayıda füze, Bağdat'ta sıkı bir şekilde korunan Yeşil Bölge'deki ABD Büyükelçiliğini ve Deir Zor kırsalındaki Conoco doğalgaz sahasındaki ABD üssünü hedef aldı. Bu saldırı İsrail ile Hamas arasındaki savaşın arka planında bölgesel tansiyonun yükselmesinin tehlikelerini yansıtıyor. Büyükelçiliğe düzenlenen saldırıda herhangi bir can kaybı yaşanmadı ancak ABD tarafı hasarı değerlendirmek için çalıştıklarını vurgularken Büyükelçilikten yapılan basın açıklamasında saldırının İran'la müttefik olan ve Irak'ta istediği gibi faaliyet gösteren milisler tarafından yapıldığı belirtildi. Iraklı siyasi kaynaklar saldırıyı gerçekleştiren grubun artık koordinasyon çerçevesiyle birlikte hareket etmeyip bundan ayrılan bir Şii tarafı olabileceğini söyledi. Iraklı üst düzey bir yetkili, Washington'ın Bağdat'taki taraflara bir sonraki tepkisinin daha net olacağı konusunda bilgi verdiğini açıkladı. Bağdat'taki elçilikten yapılan açıklamaya göre ABD yönetimi, Iraklı yetkilileri, diplomatik personeli, tesisleri ve koalisyon ortaklarını korumak için ellerinden gelen her şeyi yapmaya çağırdı. Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani olayın üzerine hemen bir açıklama yaparak güvenlik servislerine saldırının faillerinin bulunması talimatını verdiğini söyledi. Sudani, Irak'ın istikrarıyla oynamanın, iç güvenliği kötüye kullanmanın ve Irak'ın siyasi itibarına zarar vermeye çalışmanın terör eylemi olduğunu ve güvenlik güçlerinin ve hükümet kurmalarının misyonları korumaya ve uluslararası anlaşmaları sürdürmeye devam edeceğini vurguladı.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği Temas Grubu üyeleriyle Washington temasları kapsamında Amerikalı mevkidaşı Blinken'la görüşmesinden sonra değerlendirmelerde bulundu. Bakan Fidan, Gazze Temas Grubu'nun Blinken'la görüşmesinde Gazze'de yaşanan dramı tüm çıplaklığıyla dile getirdiğini ve dünya kamuoyunun bu konudaki isyanının sözcüsü ve tercümanı olduğunu belirtti. Dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yapılan ve ABD'nin veto ettiği Gazze'de acil ateşkes çağrısı yapan tasarı konusuna da değinen Fidan, artık bu konuda Amerika'nın yalnız kaldığını özellikle bugün Birleşmiş Milletler'de yapılan oylamada bir kez daha arkadaşlarımız dile getirdiler değerlendirmesinde bulundu. 193 üye ülkenin 97'sinin sponsorluğunda sunulan karar tasarısının ABD tarafından veto edilmesini tüm dünya kamuoyunun değerlendireceğini işaret eden Fidan, tabi buradan şunu görüyoruz. Biz bugünkü görüşmelerimizde de dile getirdik. Amerikan siyaset sistemi de İsrail'le ilgili konularda artık çaresiz durumda. Dolayısıyla İsrail bu konuda fütursuzca hareket etmekte ve zulmüne devam etmekte şeklinde konuştu. Fidan, Gazze'deki durumla ilgili bizim pozisyonumuzu Amerikalı muhataplarımızla çok net bir şekilde gündeme getiriyoruz. Buradaki durumun ciddiyetini, artık tahammülün kalmadığını ve bu konuda atılması gereken adımların neler olduğunu son derece net bir şekilde altını çizerek kendilerine ifade ettik dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.